Yolda Kemal saldırdı. Aldı çocuğu derim. Benden şüphelenmezler. Şşt. Ay manyak.
Aa, Nazan Hanım, sizin gibi sosyetik bir kadının ağzına o laflar hiç yakışmıyor, durmuyor. Neyse. Metin'im, oğluşum, babanı özledin mi veliahtım? Hadi gel bakalım kucağıma.
Dur yaklaşma. Önce parayı ver.
Parayı vereceğiz Nazan Hanım. Bu adamın verdiği sözde durmadığı ne zaman görülmüş? Heh? Baksana. Buram buramda evlat kokusu vuruyor burnuma. Ver Metin'i, al parayı.
Gel Metin. Gel.
Ne olur bırakın, ne olur bırakın, götürmeyin annemi. Götürmeyin annemi, götürmeyin. Anne.
Hayır. Hayır ben, ben bu masum çocuğu senin gibi bir pisliğe veremem. Hayır, hayır.
Ne saçmalıyorsun lan sen? O benim öz be öz evladım. Bak, yabancı bir pisliğin elinde düşeceğine hiç değilse benle büyüsün. Al şu parayı da git hadi.
Hayır, hayır, hayır. Hayır ben bu çocuğu sana vermem. Hayır ben bu çocuğu sana vermem. Hayır, hayır.
Öyle mi? Ben de veliahtımı almadan şuradan şuraya gitmem Nazan.
Hayır, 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 hayır. Bırak, bırak çocuğu.
Metin'im, gel buraya oğlum gel.
Ya bırak, bırak çocuğu, bırak. İmdat! İmdat, Kemal Yılmaz burada. Polis yok mu? İmdat!
Çok pişman olacaksın Nazan Hanım.
Ben evladıma eninde sonunda kavuşacağım ama sen avucunu yalayacaksın. Duydun mu lan? Avucunu yalayacaksın.
İmdat!
Ne oluyor orada? Ne oluyor orada?
Metin, Metin seni kurtardım. Seni o adamdan kurtardım. Ahmet'im bana nasıl pahalıya mal oldum ne bilsen. Hadi ama.
Hanımefendi iyi misiniz?
Galiba kadına biri saldırmış.
İyiyim, iyiyim de şu Kemal Yılmaz var ya, şu sapık. O geldi, o saldırdı. Ama yok yok ya, ya, kaçtı ama.
Size bir şey yapmadı değil mi?
Ne oldu kardeş?
Kemal Yılmaz hanımefendiye saldırmış.
İyi misiniz hanımefendi?
Ben iyiyim, ben iyiyim de. Kaçtı ama şerefsiz.
Aradım mı? Evet evet.